Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ders kitabınızın 341. sayfasındaki değerlendirme sorularına devam ediyorum. 7. soru şöyle. ABC üçgeninde BAC açısı ile NAC açısının ölçüleri eşittir diyor. Yani açıortay arkadaşlar. CAD açısının ölçüsü ile DAK açısının ölçüsü de birbirine eşittir diyor. Dış açıortay. AB kenarının uzunluğu 12 santim, BN kenarının uzunluğu 4 santim, AC kenarının uzunluğu 9 santim olduğuna göre CD kaç santimetredir diye bize soruyor. CD arkadaşlar şurası, X kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Peki burada bir açıortay kuralımız var. Bir de dış açıortay kuralımız var arkadaşlar. Şimdi öncelikle A, B ve C üçgenine baktığımızda burada iç açıortay var. Bunun kuralı neydi arkadaşlar? Şuraya A dersem bakın A ile AB ile BN'nin uzunluklarının oranı yani 12 ile 4'ün oranı eşittir arkadaşlar. Bakın şu kenarla yani AC kenarıyla CN kenarının oranına 9 bölü A olur. Tamam mı arkadaşlar? Peki burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Şöyle yapalım. 3'e bölelim 3, 3'e bölelim 4. 4 ile 4 sadeleşir. Burası 1 olur arkadaşlar. 1 eşittir 3 bölü A olur. Çapraz çarpımdan A'yı 3 olarak buluruz. A 3'müş arkadaşlar. Yani neresi? Şurası. Tamam. İç açıortay kuralını kullandık. Şimdi de dış açıortay kuralını kullanalım. Nasıldı arkadaşlar o da? Bakın DC ile şuraya yazalım. X bölü tamamı DB. Şurası 3'tü. Buranın tamamı 7 olur. X artı 7 eşittir arkadaşlar. Bakın AC ile yani 9 ile AB'nin oranına, 12'nin oranına. Bizim zamanımızda Hayalet Casper diye bir çizgi film vardı. Severek izlerdik. Bu kurala da öyle derdik arkadaşlar. Casper kuralı. Şöyle kafası, şöyle de Casper'ın kuyruğu olurdu. Şöyle gözler çizerdik falan. Belki aklınızda öyle kalabilir arkadaşlar. Peki şimdi bakalım. Sadeleştirelim. 3'e böldüm. 4, 3 oldu pardon. 3'e böldüm 4. Buradan da çapraz çarpımdan 4 çarpı x eşittir 3 çarpı x artı 7 diyoruz. Parantezi açalım. 4x eşittir 3x artı 21. 3x'i 4x'in yanına atalım. 1x kalır. X de 21 çıkar. Bana sorduğu şey de x'ti zaten. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz.
Evet, şimdi 8. sorumuza gelelim. Şekilde EDC açısının ölçüsüyle ACB açısının ölçüsü birbirine eşittir diyor arkadaşlar. EDC bakın E, D ve C çizgi açı, A, C ve B çizgi açı. Tamam. BC kenarı ile ED kenarı eşittir diyor. BC kenarı ile bakın şu kenar ile ED kenarı neresi? Şurası. Bu kenar eşittir. Sonra AC kenarı ile DC kenarı eşittir. AC kenarı şurası ile DC kenarı eşittir. Şurası arkadaşlar. Ve EC 3x artı 4 yani şurası 3x artı 4 ve arkadaşlar AB'de x artı 10 yani şurası da x artı 10 santimetre olduğuna göre x kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi burada bakın açı var. Bir açıları ortak ve gördüğünüz gibi iki kenarları ortak. Bu nedir arkadaşlar? Kenar açı kenar benzerliğidir. Peki biz bunu nasıl yapıyorduk? Bakın arkadaşlar şimdi açı ortak, kenarlar ortak gördüğünüz gibi. O zaman bunlar eş üçgendir diyebiliriz. Eş üçgenlerin eş üçgendir ve eş üçgenlerin benzerlik oranı nedir arkadaşlar? Benzerlik oranı 1'dir. Çünkü açı eşit, kenarlar da eşit, tamam mı? 1'dir diyebiliriz. Peki o zaman bir bakalım. Şöyle diyelim. Çizgi açının karşısında şu üçgene bakalım. Çizgi açının karşısında 3x artı 4 var. Evet. Diğer üçgende ABC üçgeninde çizgi açının karşısında x bölü 10 var. Evet arkadaşlar. İster bunu direkt 1 deyin. İsterseniz şu şekilde de gösterebilirim. Bir kenarı yani bakın şu B açısının diyelim gördüğü kenar şu. Şurada da şu arkadaşlar. O zaman buranın ikisine A dersem A bölü A'dan 1 olur. Çapraz çarpımdan x artı 10 eşittir 3x artı 4 olur arkadaşlar. Buradan x'i 3x'in yanına göndereyim. 4'ü de 10'un yanına göndereyim. Ne buluruz? 2x eşittir 6 buluruz arkadaşlar. X de 3 çıkar. Evet, bize x'i soruyordu. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Şöyle gösterelim. Evet, gelelim 9. soruya. ABC üçgeninde D AB kenarının elemanı, E de BC kenarının elemanı olmak üzere AD'nin uzunluğu 2 cm arkadaşlar. DB'nin uzunluğu 4 cm, B'nin uzunluğu 3 cm, EC'nin uzunluğu 5 cm ve AC 7 cm olduğuna göre DE kaç santimetredir diye bize soruyor. Yani bize şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi ben bakın D, B ve E üçgenine bakın. Şu açı Gördünüz mü? Bir de A, B, C üçgenine bakın. Bu açı ortak ikisinde de. Ortak bir açıları var. O zaman arkadaşlar bakın burada şöyle bir benzerlik yapabiliriz. Şu küçük üçgene baktığınızda kenarları 3, 4 ve x arkadaşlar. Şimdi de büyük üçgene baktığınızda ABC büyük üçgenine baktığınızda kenarları 6, 4, 2 daha 6, 5, 3 daha 8 ve arkadaşlar 7. Burada ne gördünüz? Aralarında nasıl bir oran var? Gördüğünüz gibi 2 katı arkadaşlar, değil mi? 3'ün 2 katı 6, 4'ün 2 katı 8, x'in 2 katı da 7'ymiş. O zaman ben x'e 7'nin yarısı diyebilir miyim? Yani 7 bölü 2 diyebilir miyim? Evet. O zaman cevap C şıkkıdır diyoruz. Tamam mı? Peki gelelim 10. sorumuza. Şekilde CB arkadaşlar ile AD doğru parçası kesişiyormuş gördüğünüz gibi. Ve bunların kesişim noktası da E'ymiş. Bu şekilde okunuyor. AB kenarıyla da CD kenarı bakın doğru parçası birbirine paralelmiş. Evet, şöyle gösterelim. Peki AB 4 santimetre, AE 3 santimetre, BE 2 santimetre ve ED 5 santimetre olduğuna göre EC ile CD'nin toplamı kaç santimetredir diye bize soruyor. Arkadaşlar bakın burada da paralellik varsa çizgi açı, çizgi açı, şurası nokta açıysa iç ters açılardan şurası da nokta açıdır paralellik olduğu için. Tamam mı? Yani aynı açılardır onlar. Peki şunlar da bakın şöyle siyah açıysa EBA, ABE diyelim üçgeninde. Şurası da siyah açıdır. Bakın karşılıklı açılar birbirine eşitti arkadaşlar. Şimdi artık burada açı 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 benzerliği var. Orantı kurabilirim arkadaşlar. Benzerlik oranı yapabilirim. Şöyle diyelim. Bakın küçük üçgende yani şu üçgene bakıyorum. Nokta açının karşısında 2 var. Şuraya yazalım. Nokta açının karşısında 2 var. Şimdi diğer üçgene bakalım şuna. Burada nokta açı şurası. Burada nokta açının karşısında ne var? EC kenarı var. EC diyelim. Eşittir. Çizgi açının karşısında şu üçgende 3 var. Alttaki üçgende çizgi açının karşısında 5 var. Bütün kenarlarını yapabiliriz şimdi. Burada arkadaşlar bakın şimdi şu siyah açının karşısında 4 var küçük üçgende. Büyük üçgende bakın siyah açının karşısında şu üçgende CD var. Evet arkadaşlar buradan rahatlıkla bulabilirim. İlk önce şu ikisini yapalım.
Çapraz çarpımdan 5 kere 2 10 eşittir. 3 kere EC 3 çarpı EC'dir. Buradan da ben EC uzunluğunu ne buldum arkadaşlar? Her tarafı 3'e böldüğümde 10 bölü 3 buldum. Peki şimdi diğerine bakalım. Yani şuraya bakalım. Buradan da çapraz çarpım yaptığımda 3 kere CD 3CD eşittir 4 kere 5 20. Buradan da arkadaşlar CD uzunluğunu her tarafı 3'e böldüğümde 20 bölü 3 buldum. Bana EC ile CD'nin toplamını soruyor. EC arkadaşlar 10 bölü 3, CD de 20 bölü 3. Paydalar eşitse payları topladım 30 bölü 3. O da ne demektir arkadaşlar? 10 demektir. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. Bu şekilde çözdük. Gelelim şimdi 11. sorumuza. ABC üçgeninde AB kenarı 4 kök 3 cm, AC kenarı 12 cm ve arkadaşlar ABC açısının ölçüsü de 60 derece olduğuna göre ABC üçgeninin alanı diyor arkadaşlar kaç santimetre karedir? Peki bakın buradan şöyle kenarlar verilmiş ve açı da verilmişse bakın 30-60 dereceyi gördüğünüzde bunu mümkün olduğu kadar 30, 60, 90 üçgenine çevirin. Nasıl çeviririm? Şuradan arkadaşlar bir dikme indirdiğimde burası 90, 60 ve 30, yani 30, 60, 90 üçgeni oldu. Peki 30 özel üçgenler vardı. 30, 60, 90 üçgeninin özelliği neydi arkadaşlar? Hemen şuraya küçükçe gösterelim. Bakın şurası 30 ise <clears throat> pardon. 30'un karşısında şurası da dik. A varsa 90'ın karşısında bunun 2 katı vardır. 60'ın karşısında da A'nın kök 3 katı vardır. Tamam mı? Bu arkadaşlar adınız gibi bilmeniz gereken bir özel üçgendir. O zaman 90'ın karşısında 4 kök 3 varsa 30'un karşısında bunun yarısı olacak. Yani 2 kök 3 olacak. 60'ın karşısında ne olacak? Bu 2 kök 3'ün kök 3 katı olacak. 2 kök 3'ün kök 3 katı ne demektir arkadaşlar? Şurası 3'tür. 2 kere 3'ten 6 demektir. Tamam mı? Peki o kenarı bulduk. Şurada ne gördünüz? Bakın bu da bir 90 üçgendir. Şu üçgen 90'dır açısı. Dik üçgendir. Evet, 6'ya 12. Yani 90'ın karşısı 12'ymiş. Diğer kenarı da 6'ymış. Yarısıymış yani. Demek ki bu arkadaşlar yarısıysa bu açının ölçüsü 30 derecedir. Şuraya da 60 kalır.
Doğru mu? O zaman arkadaşlar 30'un karşısında 6 varsa 60'ın karşısında da 6 kök 3 vardır. Alanını soruyor bana. İster yükseklik çarpı taban uzunluğu de, İstersen burada bir dik üçgen çıktı yine 60-30. Dik kenarlarının çarpımı de. Onu sana bırakıyorum. Ben şurada dik üçgen oluştuğunu gördüm ve dik kenarları çarpımının yarısı diye alanını bulmak istiyorum. Yani 12 çarpı 4 kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar bunun alanı. Peki 2 ile sadeleştir. 6, 6 kere 4, 24 kök 3'tür. Bu üçgenimizin alanı, cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim 12. sorumuza. ABC üçgeninde AD kenarı BC'ye dik, DF kenarı AC'ye dik, DE kenarı da AB'ye dikmiş arkadaşlar. AF'nin uzunluğu 4 cm. Şurası. Peki FC 16 cm. Şurası. Arkadaşlar BD'de 2 kök 5'miş. Şurası. Evet. Şimdi olduğuna göre ED kaç santimetredir diye bize soruyor yani. Şurayı soruyor. Arkadaşlar bakın burada bazı kurallar var. Şurası mesela burada bir dik üçgen var. Doğru mu? Bakın dik üçgenin yüksekliği var. Bunun kuralı neydi arkadaşlar? Onu nereye yazsak biz? Şuraya bir size şöyle küçük bir üçgen yapayım. Dik üçgen. Dik üçgenden aşağıya bir dikme indireyim. Yüksekliği olsun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun kuralları vardı. Bakın şu büyük kenara A dersem, şurası B ise, şurası da C ise şunları da parçalayayım kendi arasında. P ve K diyelim buralara da. P ve K. Şimdi bunun kuralları vardı. Birinci kuralımız şuydu. Şu yükseklikte H olsun. Arkadaşlar yüksekliğin karesi, yani şu yüksekliğin karesi P ile K'nin çarpımına eşit. Bunları çok iyi öğrenin. Tamam mı? P ile K'nin çarpımına eşit. Bir de başka da var. Onları da yazalım. B'nin karesi, yani şu kenarı karesi bu kenarın yanında kim arkadaşlar? K. K ile A'nın çarpımı, tamamının çarpımı. O zaman C kenarının karesi ne dersin? P ile de A'nın çarpımı dersin, değil mi? Peki alandan da bir şey gördün mü? Şu kenarla yüksekliğin çarpımı alanı yarısı alanı veriyordu. Eşittir. Aynı zamanda dik kenarları çarpımının yarısı. İkisi de yarım olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Buradan bakın 4 tane kural çıkardık şu üçgenden. Şimdi bunlardan bazılarını kullanacağız. Özellikle bakın şurası 4. Şurası dik üçgen dik. Bu yükseklik olsun mu? Ne kullanırım burada? H kare, yani H'nin karesi 4 çarpı 16 derim.
Arkadaşlar 4 kere 6 24, 64. H kare 64 ise H nedir? 8'dir değil mi? Kareköklerini aldığımda. Yani şurası 8'miş. Tamam, orası 8 ise bakın şimdi. Arkadaşlar bir kuralımız daha var. Dik üçgende şöyle şuraya gösterelim. Dik üçgende bir kenarı A, diğer kenarı bunun iki katıysa 90'ın karşısındaki hipotenüs A'nın kök 5 katıdır. Burası 8, burası 16 ise 90'ın karşısındaki hipotenüs bunun Pisagor'dan çıkıyor arkadaşlar. Kural gibi yerleşti. Yani pratiklik kazandırıyor. Öğrenmeniz iyi olur. 8 kök 5'tir. Ama çok kural ezberlemem gerekiyor. Bunu da Pisagor'dan yapayım diyorsan tabii ki de yap. Şurada da var. Bakın 4'e 8. Şurası nedir? 4 kök 5'tir. Şu kenar. Evet arkadaşlar orayı da bulduk. Şimdi bir şey daha gördünüz mü? Bakın 4 kök 5, 2 kök 5 şu üçgende. ABD üçgeninde yine 2 katı. Demek ki bunun tamamı da 2 kök 5'in kök 5 katı. O da ne demektir? 10 demektir. Tamam mı? Şurası 2 kök 5, şurası 4 kök 5. 2 kök 5'in kök 5 katı, şurası 5 olduğundan 10 çıkar. 10'muş. Peki artık ne kullanayım? X'i soruyor. Şu kuralı kullanayım mı? Alandan. Olur mu arkadaşlar? Evet olur. Çok da güzel olur. Hemen biraz kaydırıp şu aşağıya çözelim. Şöyle diyelim. Şu üçgene bakıyorum. Şuradaki üçgene bakıyorum. X ile taban uzunluğunun çarpımı, yani X ile 10'un çarpımı eşittir dik kenarlarının çarpımına, yani 2 kök 5 ile 4 kök 5'in çarpımına eşitmiş arkadaşlar. Peki buradan da bakın kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5'tir. 2 ile 4'ün çarpımı 8'dir. 8 kere 5 arkadaşlar 40'tır. O zaman x'te ne çıkar? 4 çıkar. Bana da ED'yi, yani arkadaşlar x'i soruyordu. Yani 4'müş diyoruz. Cevap D şıkkıdır dedik. Gelelim şimdi son sorumuza, 13. sorumuz. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar burada trigonometride bazı açıların değerlerini bilin. Tamam mı? Mesela buradan size yazayım. Ondan sonra da yerine yazalım. Sin 60 arkadaşlar. Aynı zamanda tümler açısı olan 30 derecenin cos 30'a eşittir. Sin 60 kök 3 bölü 2'dir. Bunu özel üçgenlerden kendiniz de bulabilirsiniz ya da ezberleyin arkadaşlar. Peki kosinüs 150 diyor.
Kosinüs 150. Bu arkadaşlar aslında kosinüs 30'a eşittir ama geniş açı olduğu için negatifine eşittir. Kosinüs 30 neydi? Kosinüs 30 da kök 3 bölü 2 idi. Negatifi de eksi kök 3 bölü 2 oluyor arkadaşlar. Peki kos 120'yi şimdi bulacağız. Kos 120 aslında kosinüs 60'ın negatif halidir. Kosinüs 60 da nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. O da eksi 1 bölü 2 olur. Peki sin 90, sinüs 90 da arkadaşlar 1'e eşittir. Peki şimdi buradan değerleri yerine yazalım. Sin 60 neymiş? Kök 3 bölü 2'ymiş. Peki kosinüs 150 de arkadaşlar eksi kök 3 bölü 2. Başında da eksisi var. O zaman artı kök 3 bölü 2 oldu. Bölü kos 120 yani eksi 1 bölü 2 artı sin 90 yani artı 1. Burası da arkadaşlar 2 kök 3 bölü 2 bölü paydalarını eşitlediğimde 1 bölü 2 olur. Peki ikisinin de paydasında 2 olduğu için silebilirim. Yani burası 2 kök 3 bölü ya da şöyle yapın, ters çevirip çarpın. Sonuç 2 kök 3 çıkar. E şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğenerek, arkadaşlarınıza tavsiye ederek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.